Merhaba arkadaşlar, bu minnoş şirin okulumuza hepiniz hoş geldiniz. Ay çocuklarım, çok özlemişim sizi, nasılsınız? Al al. Buradan hesap yap tık tık tık. Tabletinden ders çalış sen de, al çocuğum. Al, buradan da zeka küpü çalış sen de. Evet, tahtada yazanları herkes defterini hızlı hızlı geçirsin bakalım.
Hı?
Öğretmeni kenara alalım. Siliyorum, tekrar yazıyorum. Bunları herkes defterine kaydetsin. Bunu da siliyorum. Aynı şeyi yazmayalım. Yenisini alalım. Evet. Evet, bunu da yazdı mı herkes? Tamam, çok iyi. Bakın çocuklar. Gezegenlerimizi görüyorsunuz. Şu mavili olan dünya. Güneş sistemi etrafında dönüyor hepsi. Zil çaldı, herkes teneffüse çıksın. Ay teneffüse çıkamadık bir türlü. Heh. Acıkanlar yemekhaneye, ders çalışmak isteyenler kütüphaneye. Yemekhanemiz nerede? Yemekhane. Heh. Çocuklar gelin. Bak aç olan çocuklar buradaymış. Aferin size, yemeğinizi güzelce yiyin. Meyvenizi de yemeyin. Mesela pasta yemeyin. Yemek çıksın. Sandviç olur. Kuru fasulye pilav da olur. Ay ne kadar güzel. Karpuz olur. Muz olur. Sizler akıllı çocuklar olduğunuz için ben size ne veriyorum? Hediyeler. Bak bu senin hediyen olsun kızım. Ejderha da çocuğun hediyesi olsun. Ne bu ejderha değil, bu kaplumbağa. Tamam. Siz orada onlarla oynayın. Hastanede kimse var mı? Yok. Aferin aferin. Kimse hasta değil. Havalar ısındı diye arkadaşlar kimse hasta olmuyor. Herkes çok iyi. Resim sanat atölyesine bekliyoruz herkesi. Çocuklar neredesiniz? Gel kızım sen, gel oğlum sen. İki tane gözlüklü çocuk alıyoruz arkadaşlar. Bakın meyveleri böyle gölgesine göre, şekline göre çiziyorsunuz. Gördüğünüz açıdan. Gerçekten güzel. Şöyle şu kızı koyuyoruz portre olarak, çocuğumuza çizdiriyoruz. Aynen de öyle çiziyor. Aferin size çocuğum. Kırt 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 bir tane ev. Kırt kırt kırt. Bir tane kukla. Fış fış fış. Bir tane araba. Tak tak tak. Bir tane daha ev. Çok iyi arkadaşlar. Alet çantasında ne var? Açılmıyor ya, tüh. Bak böyle, bu da penseyle. Boya paletini eline al. Sen de boya paletini eline al. Tamam. Çok harika resimler yapabilirsiniz böylelikle. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Keşke ben de gördüğüm her resmi hemen tık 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 yapabilsem ama o kadar yetenekli değilim maalesef. Burada yetenekli çocuklar var. Evet, burada bir de gösterimiz var arkadaşlar. Müzik gösterimiz.
Çok iyi. Sen resim şeyindeydin. Sen geri git. Geri git çocuğum sen. Sen resim yapıyordun ya zaten. Aa, gitmiyor arkadaşlar. Çocuğum gitsene. Gitmiyor. Aa, yok, gitmeyecek. Tamam, gönderdik zorla. Sen de zaten yemek yiyordun. Seni de göndereceğim. Zorla göndereceğiz galiba ama illa izleyeceğim diyorlar. Gel sen söyle çocuğum. Mikrofon yok mu mikrofon? Bir dakika, mikrofon lazım bana öncelikle. Şuradan bir mikrofon gelsin. Sen şu mikrofonu eline al. Evet, şimdi artık müziğe dönebiliriz. Oh, çok iyi. Gözlüğünü de tak. Oh mis, söyle sen şarkını çocuğum. Buradan da çıkıyoruz. Onlar orada eğlensinler arkadaşlar. Ay şurada bir maç mı yapsak? Servis bekleyen var mı? Ha, servisi bekleyen var mı? Bu öğretmen evine gidecekmiş arkadaşlar. Tavuk otobüse bindi. <laughs> Yoldaymış tavuk. Öğretmenim tekrar gelin olur mu? Gıt gıt gıdak. Servisler geliyor gidiyor arkadaşlar. Aa, burada biri kupayı kazanmış sanki. Birine kupa verelim burada. Şu kıza kupa verelim mi? Al kızım, hayırlı olsun kupan. Senin takımın kazandı. Basket topuyla böyle atıyoruz. Tenis. Tenis nerede, tenis kortu? Ama bu tenis değil, voleybol var. Tenis yok. Buradan tenis oynanır mı? Belki oynanabilir. Karşısına da birini çağıralım. Hediyem var senin, sen dur. Sen gel çocuğum. Bu da senin olsun. Tenis topu yok. Tenis topu olmadan nasıl tenis oynasın bu çocuklar? Başlıyoruz. Şu taraftar koyalım arkadaşlar şuraya.
Ha?
Anneleri babaları olsun bunlar da şakacıktan. Bir adet baba lazım bize.
Ha?
Heh. Sahada değil, oturmada.
Ha?
Heh. Bak şimdi. Birinci çocuğun babası, bu da birinci çocuğun annesi. Şuradaki sarışın çocuğun. Bu da esmer çocuğun annesi, esmer çocuğun babası. Çok iyi oldu. Süper. Aa, voleybol oynasınlar bari. Ah, at karşıya. Bırak tenis raketini. Başlıyoruz. Hadi bakalım başlayın. Bunlar oynasınlar arkadaşlar. Ay, okulumuzda bilim atölyesi var arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz çok güzel şeyler var. Pille çalıştırabiliyorduk. Bir tane deney yapalım hemen. Sırada da bu var. Bom! Çok iyi. Saç boyama zamanı.
Saç boyama zamanı.
Ha?
Gel abi gel. Senin saçın çok güzel bir mavi olur bence. Ya bu ablanın saçı çok güzel bir pembe olur. Çok iyi. Durun size gözlük takalım da yüzünüze gözünüze boya gelmesin. Tamam, bence harika oldu. Çocuklardan da şu çocuğun kafasını ne yapalım? Yeşil yapalım, yeşil. <laughs> Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir adet mora boyanacak saç arıyoruz. <laughs> Bak ama böyle zaten hepsi düzeliyor. Tamam. Mor. Mavi. Pembe. Şu çocuğun kafası yeşil olsun. Yeşil. Önlük giydirelim size. Durun bulaşmasın üstünüze boya. Ya çok güzel oldu. Al abi sana da giydireyim. Aşırı tatlış oldular ve çok sevindiler arkadaşlar. Gözlüğe. Sana nasıl gözlük takmayı unutmuşum ben. Çok minnoşlar. İskelet merhaba. Geri dönüşüm kutularından ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bir kağıt oyuncak çıkacak. Kağıttan kuş. Kimler kağıttan kuş yapabiliyor? Ben hiç yapamadım ya. <clears throat> Elmadan da ne yapılıyor biliyor musunuz? Gübre oluyor. Böylece çiçeklere güzel açmasına neden oluyor. Plastikten de plastik oyuncaklar. Ama sen çok ses yapıyorsun, olmaz. Aa, iskelet spor yapıyor. Hiç spor yapan iskelet mi olur Allah aşkına? Aa, bana tohum lazım. Tohum. İşte burada bir adet tohum. Suladık ve çiçek açtı. Çıktı yani, açmadı daha. Ama açar umarım. Dönüşüm kutumuza bayılıyorum arkadaşlar. Yangın var. Yok yok, şaka yaptım. Yangın falan yok. Şunu alalım, şunu atalım. Bıt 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 bıt. Ay, ikinci çiçeğimiz de mavi renkmiş. Çok güzel. Bu da son dönüşüm. Ne çıkacak bakalım. Aa, bu çok tatlı bir şeymiş. Şu çocuğa hediye edelim. Çocuğum bak ne tatlı bir minnoş oyuncak. İki tane oyuncağın oldu. Seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar buradan metal çöp çıkıyor muydu ya? Aa, ben bunu bilmiyordum. Bakayım. Aa, ev çıktı. Başka metalden ne çıkıyor? Bana metal çöp lazım. Bakayım. Aa, uçak çıktı yine. Uçak vardı zaten. O plastikten de oluyor. Yine ayıcık çıktı. Aa, çok minnoş.
Heh, plastikten. Yine uçak çıkar şimdi kesin. Ev çıktı. Tamam, zaten 3 çeşit oyuncak çıkıyor demek ki. Ev, ayıcık. Ayıcık mı rakun mu bu ya? Bir de uçak. Tamam, bunları beğendim ben arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Okulun içine mi girsek, ne yapsak? Evet, okulun içine girelim arkadaşlar. Merhaba çocuğum. Çok çişim var. Tamam, ben seni hemen tuvalete geçireyim o zaman. Nerede o çocuk? Çocuk nereye gitti yahu? Gel. Ay etrafı ıslattın ya. Al. Ellerini dışarı sık sabun. Ay burayı da ıslattı. Ah çocuğuma. Şurada kurut ellerini. Ben şuraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Gelen çocuklar kayıp kayıp düşmesinler. Kurudu mu ellerin? Tamam, aferin sana. Gel şuradan da suyunu iç. Bak buradan da su akıyor. Aa tamam. İçti suyunu da. Ay bak burada sandviç var. Bu kimin dolabı acaba? Birinin dolabından aldık. Biraz yanlış yaptık. Hayır, o benim dolabım zaten. Bunun dolabıymış arkadaşlar. Dur. Forma giydirelim ona o zaman. Ay çok minnoşsun. Bu diğer dolapları karıştırmayalım. Bu çocuğun dolabı burasıymış zaten. Aynısını çıkarttık, gördünüz mü? Bir tane daha çıkartsak. Ödevleri basalım. Buradan çocuklara ödev dağıtacağız arkadaşlar. Tamam, iyi. Ay ne kadar konuşuyorlar. Müdür duyuru yaptı. Ne duyurusu yaptı bilmiyorum. Ay birinin tarağı var. Saç değiştirebiliyor muyuz o tarakla? İyi, gizlice kullanmış olacağız ama arkadaşına gelince söyler misin? Ay çok tatlış oldun. Ay bu saç çok güzel, bu kalsın. Sprey de var mı? Saç şeklini değiştir, rengini değiştirirdik. Yangın var. Şaka şaka, yangın yok. Ben kandırdım sizi birazcık. Şu kıyafetleri de asalım da kaybolmasın. Heh. Kimin çantası? Al, senin çantan mı? Taksana bunu sırtına. Takmıyor arkadaşlar. Al bu ödevin. Bunu yap, tamam mı? Aferin benim akıllı çocuğuma. Aa, zil çaldı. Herkes derslere, herkes sınıfa, herkes sınıfa, herkes sınıfa. Sınıfımız nerede yahu? Herkes derse. Arkadaşlar öğretmen de gitmiş. Neyse gelir şimdi. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Biliyorsunuz çok seviyorum bu okulu. Eğer siz de eğlendiyseniz ve benim gibi seviyorsanız bu okulu, kanalıma abone olun. Çaktırmadan öğretmenin sandalyesine yapıştırıcı mı sürsek? Yok yok, şaka yaptım, sürmeyelim. Herkese ödevini dağıtalım şöyle. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.